Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de kalbin çalışması ile ilgili birkaç soru çözelim. Kalbin bir pompalama bir kanla dolma döngüsüne kalp döngüsü dendiğini biliyoruz. İnsanda kalp döngüsü numaralandırılarak yukarıda verilmiş. Numaralandırılmış olaylardan hangilerinde atrioventriküler kapaklar yani triküspit ve biküspit kapakçıklar açılarak kan karıncıklara dolar diye soruyor bize. Şimdi inceleyelim. Birinci durumda kulakçık ve karıncık diastolü yani gevşemesi söz konusuymuş. Kulakçık ve karıncık aynı anda gevşeyebilir arkadaşlar ki bu dinlenme döneminde gerçekleşir. Kalbin dinlendiği tek zaman aralığı arkadaşlar iki kalp atışı arası. Bu yüzden siz de çok yormayın yüreğinizi. Bakın daha anne karnında embriyonun 4. haftasında atmaya başlıyor kalbimiz ve bir ömür boyu dinlendiği tek aralık iki kalp atışı arası. İkinciye bakalım. Kulakçık sistolü ve karıncık diastolü demiş. Kulakçığın sistolü yani kasılması, karıncığın diastolü yani gevşemesi. Kasılma sırasında içeriğindeki kanı ittirir. Kasıldığında ittirir. Gevşeme sırasında da arkadaşlar kanla dolar. Dolayısıyla kulakçık sistol olduğu durumda içeriğindeki kanı ne yapacaktır? Karıncıklara doğru gönderecektir. Karıncık bu durumda gevşeme durumunda olduğu için kanla dolar. Bize ne soruyordu? Atrioventriküler kapaklar açılarak kan karıncıklara dolar diyordu. Buradaki sağ karıncık kasıldığında triküspit, sağ kulakçık kasıldığında triküspit, sol kulakçık kasıldığında biküspit kapak açılacak ve içeriğindeki kan karıncıklara dolacak. O zaman 2 numara tamamdır. Şimdi bir de 3 numara bakalım. Karıncık sistolü ve kulakçık diastolü demiş. Karıncığın kasılması durumunda içeriğindeki kan sol karıncıktan aorta, sağ karıncıktan akciğer atar damarına doğru gider. Bu sırada kulakçıklar gevşemiş durumdadır arkadaşlar. Yani diastol durumundadır. O da toplar damarlardan gelen kanla dolar. Fakat dikkat edin, şuradaki kapakçıklar bu durumda kapalıdır, açık değildir. Karıncıklardaki kanın kulakçığa geri dönüşünü bu durum engeller. Karıncık kasıldığında açık olan hangi kapakçıklar? Bu atar damarların girişindeki yarım ay kapakçıkları dediğimiz kapakçıklar. Atrioventriküler kapaklar bu durumda kapalı. Bu yüzden bunu da almadık. Burada da arkadaşlar karıncıklara kan dolması için atrioventriküler kapakçıklar açılarak dediği için biri de almadık. Dolayısıyla B şıkkımız doğru cevabımız.
İkinci sorumuz bir EKG verilmiş bize. Bunu tabii ki bir hekim değiliz fakat şıklar üzerinden bir değerlendireceğiz. Kalp tarafından üretilen elektriksel aktiviteyi algılayan cihaza EKG, elde edilen aktivasyon çizelgesine elektrokardiyogram ve okunup değerlendirilmesi işlemine de elektrokardiyografi denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi EKG ile elde edilen verilerden biri olamaz? Şimdi herhangi bir kalple ilgili sorun yaşadığınızda hekime gittiğinizde o sizden gerekli görürse EKG isteyebilir. EKG'de neler tespit edilebilir arkadaşlar? Şimdi bunlara bakalım. Kalbin ritim ve iletim bozuklukları belirlenebilir. Çünkü burada EKG'deki şu iniş çıkışlar belli bir düzendedir arkadaşlar. Bu düzendeki bozukluklara bakarak hekim bu tür bozuklukları ne yapabilir? Belirleyebilir. Bazı kalp ilaçlarının etkileri araştırılabilir. Kullanılan bazı ilaçlar kalp ritmini etkileyebiliyor. Buradaki ritim bozuklukları da EKG'de kendisini gösteriyor. Dolayısıyla bu da belirlenebilir. Elektronik kalp pili üretilebilir diyor. Böyle bir şey yapılamaz arkadaşlar EKG yöntemiyle. Enfarktüs tanısı konulabilir. Enfarktüs kalp krizi demektir. Kalp krizinde yine bu tür EKG sonuçlarında bozukluklar olacaktır. Dolayısıyla bu da tespit edilebilir. Potasyum eksikliği veya fazlalığı araştırılabilir diyor. Potasyum arkadaşlar kalbin elektriksel aktivitesinin düzenlenmesi için yaşamsal bir mineraldir. Özellikle miyokardın uyarılmasında etkilidir. EKG değişikliklerine ve aritmiye sebep olabilir azalıp artması. Dolayısıyla bu da belirlenebilir. Doğru cevabımız bu yüzden C şıkkı. Üçüncü sorumuz, İnsan kalbinin çalışma mekanizması ile ilgili olarak aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Kulakçıkların kasılması istemsiz, karıncıkların kasılması istemlidir demiş. Halbuki karıncıkların kasılması da istemsizdir. Çünkü miyokard dediğimiz kalp kası otonom sinirlere bağlıdır ve istemsiz olarak çalışır. A şıkkımız yanlış fakat diğer şıkları da bir değerlendirelim. Her kalp atışı bir kasılma, bir gevşeme, bir de dinlenmeden oluşur. Doğru. Parasempatik sinir uzantıları çalışması hızlanmış kalbin ritmini normale döndürür. Kalbe arkadaşlar sempatik sinirler de bağlı, parasempatik sinirler de. Sempatik sinirler kalbin çalışmasını hızlandırıyor. Yine adrenalin gibi bazı hormonlar hızlandırıyor. Parasempatik sinirler ise bu hızlanmış olan kalp atımını normale döndürüyor. Dolayısıyla bu da doğru. Çalışmasını sinir sistemi ve endokrin sistem kontrol eder. Biraz önce bahsettiğim hormonlar ve sinirler kontrol ediyor. Kulakçık ve karıncıkların diastolü yani nesi? Gevşemesi.
aynı anda gerçekleşebilirken sistolleri aynı anda gerçekleşmez. Konu anlatımında da bahsetmiştim arkadaşlar. Kulakçık ve karıncık aynı anda gevşer ki bu durumda kalp dinlenme modundadır. Fakat sistol yani kasılma olayı aynı anda gerçekleşmez. Bu da doğru. Bize yanlış olanı sorduğu için A şıkkımız doğru cevap. Şimdi de dördüncü sorumuza bakalım. İnsan kalbinin çalışması sırasında meydana gelen aşağıdaki olaylardan hangisi dördüncü sırada gerçekleşir diye soruyor bize. Şimdi kalbin bölümlerini şöyle kısaca bir hatırlayalım arkadaşlar. Şu taraf sağ bölümleriydi. Sağ kulakçık ve sağ karıncık olmak üzere. Bu tarafta sol kulakçık ve sol karıncık. Sinoatrial düğüm dediğimiz düğüm sağ kulakçıkta bulunuyordu arkadaşlar. Ve sağ kulakçıkla sağ karıncık arasında da atrioventriküler düğüm dediğimiz düğüm bulunuyordu. Buna göre şimdi şıklarımızı bir değerlendirelim. Purkinje lifleri demiş. İlk sırada hangisi olacak? Bakın sinoatrial düğüm kalbin atışını başlatır. Birinci sırada bu olacak. Sonra ne olacak? Sinoatrial düğümün ürettiği impulslar kulakçıkların kasılmasını sağlayacak. Çünkü hem sağ hem de sol kulakçığa impuls gönderebiliyor sinoatrial düğüm. Dolayısıyla kulakçıklar kasılacak. Yani ikinci sırada bu olacak. Daha sonra buradan atrioventriküler düğüm de uyarılacak. Atrioventriküler düğüme impulslar ulaşacak. Daha sonra ne olacak? Atrioventriküler düğümdeki impulslar his demetleriyle karıncıklara yayılacak. Bu şekilde her iki karıncığa da yayılacak. Dördüncü sırada bu olacak ve buradan da Purkinje lifleriyle arkadaşlar, Purkinje liflerine ulaşan impulsun etkisiyle karıncıklar kasılacak. Bu da beşinci sırada. Bize neyi soruyordu? Dördüncü sırada hangisi gerçekleşir diye soruyordu. Bu yüzden E şıkkımız doğru cevap. Ve beşinci sorumuz. İnsan vücudundaki kılcal damarlarla ilgili hangileri doğrudur diye soruyor. Tabii genel kılcal damarlarla ilgili bazı istisnalar var. İlerleyen konularda göreceğiz. Doku hücreleriyle kan arasındaki madde alışverişini sağlayan damarlardır. Atar, toplar ve kılcal damarları karşılaştırdığımızda atar ve toplar damarlarda bağ doku ve kas tabakası da olduğu için içeriğindeki maddeler, o monomer dediğimiz maddeler, küçük maddeler dışarıya çıkamıyorlar. Fakat kılcal damarlardan dışarıya doku sıvısına çıkıp oradan da hücrelere geçebiliyor. Dolayısıyla madde alışverişini kılcal damarlar sağlar. Çünkü tek katlı epitelden oluşur. Çift katlı yassı epitelden oluşur demiş. Biraz önce söylediğim gibi Tek katlı endotel dediğimiz tabakadan oluşuyor. Dolayısıyla bu yanlış. Madde geçişi her zaman tek yönlüdür demiş. Kılcal damarların atar damar ucunda dışarıya doğru, yani doku sıvısına doğru bir süzülme olayı gerçekleşir. Toplar damar ucunda ise geri emilim gerçekleşir. Yani çift yönlüdür. Her zaman tek yönlü dediği için bu da yanlış. Doğru cevabımız bu yüzden A şıkkımız. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste artık kan damarları ile ilgili biraz daha ayrıntıya gireceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.